Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Schalke sıfır dört ve Kaiserslautern ekiplerinin tarih boyunca karşı karşıya geldiği maçlarda genellikle karşılıklı gol atma eğiliminde olduklarını görüyoruz. Ancak son dönemlerde Schalke sıfır dört'ün gol atma potansiyeli düşüş göstermiş, buna karşılık Kaiserslautern'ın gol atma potansiyeli artış göstermiştir. İki takımın genel form durumuna bakıldığında Kaiserslautern'ın son dönemde daha istikrarlı performans sergilendiğini söyleyebiliriz. Schalke sıfır dört'ün son maçlarda aldığı sonuçlar göz önüne alındığında bu maçta Kaiserslautern lehine bir sonuç çıkabilir. Ancak futbol her zaman sürprizlere açık bir oyun olduğu için kesin bir tahminde bulunmak zor. Tahmin K G var.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.